15 Mayıs 2025 Perşembe. Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Tarih yazıyoruz. Hiç abartmıyorum, sadece net bir fotoğraf çekiyorum. Kelimenin tam anlamıyla tarih yazıyoruz. Son birkaç gündür yaşanan gelişmeler ortada. Bu milleti darbeleyen 40 bin insanın hayatını kaybetmesine sebep olan ve milyarlarca dolarımızı alıp götüren PKK terör örgütüne diz çöktürdük. Havlu attı, bitti dedi ve kendini feshetmek zorunda kaldı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan dün Amerika Başkanı Donald Trump, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ve Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'la çevrim içi görüştü. Orta Doğu denkleminde artık oyun kurucu bir ülkeyiz. Suriye'ye uygulanan yaptırımların kaldırılmasını sağladık. Amerika Başkanı Trump açıkça söyledi. Erdoğan'la görüştüm, yaptırımları kaldırdım dedi. Bugün de Rusya-Ukrayna arasındaki barış görüşmeleri İstanbul'da yapılacak. Bütün dünyanın gözü bizim ülkemizde. Dünya liderlerinden peş peşe açıklamalar geliyor. İran'ın Batı ile yapacağı nükleer görüşmeler de yine İstanbul'da gerçekleşecek. Uzun uzun yazıp sıralamaya gerek yok. Financial Times olan biteni özetledi. Hakkı teslim etti. Türkiye'nin Avrupa Birliği ve NATO ülkeleri arasında kurduğu net üstünlükten bahsetti. Bir 20 yıl öncesini düşünün, bir de bugüne bakın. Baş döndürücü bir değişim yaşadık. Nereden nereye geldik? Farkında mısınız? Her şey güzel olmaya başladı. Tabii bütün bunlar durup dururken gerçekleşmedi. Perde arkasında büyük bir mücadeleyle kılı kırk yaran hesaplar yapan bir kurmay akıl bulunuyor. Dünya parmak ısırsa da içimizde olan biteni hala görmeyen ve bu güzel gelişmelerden bir türlü tatmin olmayan bir güruh var. Çok garip bir sızlanma ve rahatsızlık içindeler. Her şeyi kirletmek için çırpınıp duruyorlar. Sebebini de biliyoruz artık. Yıllar boyunca onu bunu çalıyor, çırpıyor, hortumluyor diye suçlayanların gerçekte hırsız oldukları ortaya çıktı. Yine on yıllardır kendilerinden olmayan herkese cahil damgasını vurup göbeğini kaşıyan adamlar diye aşağılayanların gerçekte birer cehalet abidesi oldukları göründü. Uzun yıllardır devlete sırtını dayayıp vesayetçi sistemden beslenenler, o sistemin yok olmasıyla sudan çıkmış balığa döndüler. Gelinen noktada devlet düşmanı kesildiler. Halkçılık nutukları atıp halkın değerlerini aşağılayanların maskeleri düştü, gerçek yüzleri ve halk düşmanlıkları ortaya çıktı.
Her fırsatta Kuvayi Milliye ruhundan bahsedenler artık tam tersi bir tavır sergiliyorlar. Gelinen noktada o değerlerin kullanılıp atılan bir tuz ruhu şişesi kadar değeri kalmadı. O yüzden Türkiye'ye şaşı bakan emperyalistlerin yandaşı oldular. Türkiye'nin yıldızının parlaması ve ülkede yaşanan büyük değişim hepsinin dengesini bozdu. Maskeler düştü, gerçek suretler ortaya çıktı. Şimdi müsilaj misali her şeyi kirletmek, saptırmak, çarpıtmak için çırpınıp duruyorlar. İyi oluyor, iyi. Hem her şey güzel oluyor hem de dün her şey güzel olacak diyenlerin aslında iyi ve güzel olan her şeye düşman oldukları ortaya çıkıyor. Elbette Türkiye girdiği bu yolda yürümeye devam edecek. Engellemek isteyenler de hayal kırıklığına uğramaya devam edecek. Böyle giderse müsilajlar kendi kendilerini yok edecek. Dedim ya, maskeler düştü artık.